Arkadaşlar, yeşillikler içerisinden herkese selamlar olsun. Bolu'dan kucak dolusu selamlar herkese. Şimdi hayvanımızı, burası yulaf tarlasıydı. Yazın adam ekmiş, biçti yulafını. Şimdi kışın yağmurlardan sonra cicikler patladı. Bu vatandaş burayı tekrardan sürüp ekecek. Biz de onlar sürmeden koyunlarımızı salalım dedik. Vallahi hayvanlarımız güzel. Hayvanlarımız güzel kemiriyor. Ama çok fena siyebilirler. Akşam biraz dışarıda yatıracağız koyunumuzu. Arkadaşlar. Çünkü bu ot çok sidik yapıyor. Kuzulu koyunlarımıza iyi. 10 numara süt yapar. Kuzular doyar. Artar bile sütleri o derece, öyle söyleyeyim size. Ama ızgara sistemimiz olmadığı için tabi mecbur sayanın içine çok işiyorlar. Onun için akşam biraz geç koyacağız. Saat 9-10 gibi. Sabah da biraz 6-7 gibi erken dışarı yatmalık yere çıkartırız. O şekilde dengeleyeceğiz. Biraz da akşam belki 2 balya saman. Üstüne biraz yem. Bu şekilde yaparsak belki biraz daha az içerler. Vallahi iyi yeşillik oldu mu koyunlar maşallah otluyor, güzel. Seviyorlar. Şu kız. Otla kızım otla. Çocuklara süt çıksın. Otlayın bakayım ha. Bir de arkadaşlar bu yeşil çimen şu kuzularımız var ya. İkinci kuzular misal 5-6 aylık olanlar. Onlara acayip yarıyor bu ot. Onlara hem boy attırıyor, hem vücudunu sağlıklı tutuyor. Ama tabii tavuk gübresi, suni gübre atılan yerler biraz da hayvanlarımızı öksürük yapıyor bu. Gerçi hayvanların karnı doysun da yapacak bir şey yok. Şş, oğlum ne yapıyorsun lan? Bayram yerine düşmüş gibi. Adamım benim. Hiç baldırlarda et falan yok bunun. Ama gelişecek. Olacak bunlar. <clears throat> Hayvanlar bir de yeşillikte güzel gözüküyor ha.
Yavaş oğlum, koyunları korkutacaksın koçum. Burada bir saat bir doğu gezdireceğim arkadaşlar. Hayvanı bugün biraz erken götürürüm. Çünkü köyde de biraz işlerim var. Hemen bizim mahalle zaten şu altta. Buralar yakınlardaki tarlalar. Uzak şimdi ormanlara falan gitmeye uğraşmıyoruz arkadaşlar. Böyle tarlalarda. Hayvanların biraz sütü olsun yeter kuzulara. Hem bir de güzel günlük balya masrafından kurtarsın biraz. Yetiyor bizim için. Bak koyunumuzun da. Kızım ne oldu ayağına? Ayağının orası kan olmuş. Bir şey mi yırttı, ne yaptı? İşte millet çöp atıyor sağa sola. İçinde jiletler falan oluyor, cam kırı. Hayvanlarımızın ayağını kesiyor. Bak şu koyunumuzun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sağ ön bacak. Bak kanamış. Benim gölgem geliyor. Gördünüz mü? İşte bilinçsiz her yere çöp atmayın arkadaşlar ya. Köpeklerimizin de ayağına batabiliyor. Git kızım be. Bak çok çok ayıp. Burayı da salarız da normalde. Ama komşumuz fındık dikmiş adam. Şimdi taze fındık dibinden oynatabilirler. Onun için kimsenin malına zarar vermeyelim. Kızlar çok ayıp kızım. Çok ayıp kızım. Aşağısı çimen dolu ya. Vallahi. Çok ayıp bir şey ya. İlla koyunlar dikildiğimiz yere saldırıyorlar çok. Kızım in aşağı. İn aşağı kızım. İn in. Bir ikiz doğurdum diye havalara girme. Her şeyi yapacağım diye bir şey yok. Adam fındık dikmiş ya. Biliyor musun? Koyun gübresi. Ha bu gübreyi de bizden aldı ha. <laughs> Bakın. Koyun gübresiyle kazmış, karışık koymuş. Koyun gübresi arkadaşlar çok suyu tutuyor. Bir de toprak kabarık yapıyor. Suladıkça suluyorsunuz yani. Misal tahta gibi kuru olmuyor. Gübresiz yerler tahta gibi kuru olur. Su akar gider veya suyu dibine çekmez. Koyun gübresi ama köpük gibi. O yönden iyi. Fındık ceviz için birebir. Wow, sizi bir şöyle kuş bakışı gibi bir çekelim sınır başından.
Bir de burada arkadaşlar koyunları sayacağım. Kaç tane hayvan var. Oo, köpekleri iyi salıyor başkasının köpekleri ama. Aferin lan. Merinos. Bu şerefsiz Merinos kuzuyu almıyor. Doğurdu. Bunu bağlamak zorunda kalıyoruz. Bağlıyoruz boynundan iple. Aferin birini. Ondan sonra kuzuyu bir salıyoruz. Emip duruyor şey yapana kadar. Elle tutmaktansa kuzuları salmadan önce bağlıyoruz. İki tane koyunumuz öyle yaptı. Bir tane de çan taktık ona. Onu da bağlıyoruz. Kara kız ne yapıyorsun kızım gölgede? Dinlenemiyorsun. Havada bir şey söyleyeyim size. Tişörtle gezsek gezilir o derece iyi. Bugün hava çok güzel. Ama geceleri işte şöyle saat gece 1-2 ile sabah 5-6 arasına kadar çok soğuk oluyor. Kırağı da yağıyor o arada. Kara kız ne oldu kızıma? Kıç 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 kıç. Kare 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 kare. Bak Cello aşağıda salıyor. Cello'nun sesi duysunlar. Eğer başka köpekler tutarsa bunlar da hemen kuş, hemen atıl kurt diyeceğiz. Gidecekler Cello'yu kurtaracaklar. Yoksa Cello'yu tokatlarlar. Çık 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 çık. Yiyin lan. Patlayana kadar yiyin.
Ah, Cello da geldi. Oğlum geldim lan. Fazla öteye beri gitme. Zıbıttırırlar. Etin ne budun nesin? Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Haydi oğlum. Paru. Kara kız da ne yapıyor orada? Arkadaşlar bu köpek tam bir fare avcısı ha. Zıplıyor müplüyor bir şeyler yapıyor, fareyi tutuyor. Sesi duydu mu? Böyle bir manyak işte. Bu çayırı yesinler. Hayvanların karınları duba gibi olur.
Ama arkadaşlar hava ılık ılık esiyor. Yine kar gelebilir. Kara kız gel. Gel kızım gel. Kara kız kendi kafasına göre takılıyor. Bize pek yaklaşmıyor. Çella da öyle. Ama Cesur Başkan bizi koruyor. <laughs> Oğlum sen davar köpeği misin, insan köpeği mi lan? Şşş Cesur. He oğlum ha. Çık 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 haydi oğlum ha. Tara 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 tara. Çık, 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 çık. Haydi bro. Cesur'un biraz kuyruk da simit gibi ha. Kara kız kamçı kuyruklu. Biri de orada fındık dibi temizliyor herhalde. Baksanıza dumanlar yükseliyor. Artık havalar, yerler ıslak ya, yaş. Serinledi. Millet yavaş yavaş fındığın dibinde temizler, cevizinin dibinde. Çünkü yangın tehlikesi geçti arkadaşlar. Şimdi şurada bir ateş yaksan, ormanları yakmaya çalışsan bile yanmaz o derece. Millet bu zamanlarda temizliğini, tarlaların temizliğini yapıyor. En iyi temizlik de tabii çalıyı çomağı yakmak. Ateş her şeyi temizliyor.
Akşama koyunlara biraz samanlı arkadaşlar yem vereceğiz. Arpa buğday karışık. Hem fazla silik yapmaz hem biraz da kuru ot iyi olur. Karınlarında. Bakın böyle yerlere misal kıralı veya çiğli zamanda koyuvermiyoruz. Çünkü koyunlara kuzu atımı yapar. Bugün her taraf hiç ıslaklık yok. Otlar kuru. Ne oğlum ne? Nereye yarışıyorsun ne? Sen kiminle de parçalayacaksın? Geçme. Bak, çok çakal bu koyunlar var ya, çok çakal. Bak hemen bu tarlaya çıkacaklar yukarıya. Bunlar var ya, bu tarlaya çıkartayım gider öteki tarlaya çıkmaya çalışırlar. Böyle çakal bunlar. Pişt, gel. Pişt. Bak. Atmaca Johnny gidiyor. Nereye gidiyorsun başkan? Bizim tavuklara mı lan? Nasıl süzülüyor? Arkadaşlar kazlar olduğundan beri bizde atmaca fazla saldıramıyor. Saldırsa da tutamıyor. Sadece yaralıyor az bir şey. Kazlar hemen iki viyak viyak çark çurk yaptı mı kazların sesinden korkuyor atmaca. O yönden yani atmacadan baş alamayanlar tavuklarının yanına kaz alsın, iki tane yetiyor. Biz o yönde rahat ettik bak misal. Dur kızım ye ye.
Kızım yukarı çıkmayın işte. Çok ayıp. Ye bakalım, bir merak etti orayı. Eksma. İn aşağı kızım, aşağıdan ye. Bumerang gibi namussuz. Attıkça geri dönüyor. Uda. Ya yavrucuğum, aşağıda da var aynı ot. Yürü, yürü, yürü. Kıs, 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 kıs. Gelip gelip sürük gibi insana yapışmayın. Lan ne oldu? Bir karanlık moda geçtik birden. Arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.